Merhaba arkadaşlar. Özel Öğretim Yöntemleri 2 dersi kapsamında bugün 5E öğrenme modeli hakkında konuşacağız. 5E öğrenme modeli nedir? Bizim sunumumuz boyunca bunu anlatacağım ama burada şundan bahsetmek istiyorum. 5E şeklinde kodlanmasının sebebi buradaki bu basamakların İngilizce karşılıklarının E harfine, işte giriş mesela engage, işte açıklama explain, bunu göreceğiz. Bu şekilde hepsi E'ye tekabül ettiği için o şekilde kodlanmış ve akılda kalıcı bir hal almış açıkçası. Burada arkadaşlar hemen model nedir'e geçmek istiyorum. Model doğrudan gözlemleyemediğimiz ya da yaşayamadığımız bir olguyu anlamamızda kullandığımız tanımlayıcı zihinsel resimlerdir. Burada eğitimde de bir takım eğitim hakkında fikir sahibi olabilmek için çalışılmış bir takım modeller var. Üzerinde uzun uzun anlatılabilecek bir takım modeller var. İşte tam öğrenme modeli, kubaşık öğrenme gibi. Bunlardan bir tanesi de 5E öğrenme modeli. Biz bugün onunla ilgili konuşacağız. İlk basamağı bu modelin giriş basamağı engage, bakıyorsunuz. Bakın ilk harfi E ile başlıyor gördüğünüz gibi engage. Öğrencilerin konuyla ilgili ön bilgilerinin ortaya çıkarılmaya çalışıldığı kısım olarak biz biliyoruz ve bu kısımda öğrenci olabildiğince motive edilip bir materyalle dikkati çekilip öğrencilerin derse böyle daha güçlü bir giriş yapılması sağlanıyor. Burada öğrencilerin olabildiğince fikirlerini ortaya çıkarmaya çalışıyoruz, konuşturmaya çalışıyoruz. Burada sorulan sorulara yanlış cevaplar verilmesi değil, öğrencilerin farklı fikirlerini o dile getirmeleri amaçlanır. İşte burada bir materyal örneği, örneğin dikkat çekme amacıyla kullandığımız materyal örnekleri koydum. Sınıfa bunlarla geldiğimizde öğrencilerin hemen dikkati konu üzerine yoğunlaşacaktır. İkinci olarak keşfetme basamağı, en öğrencilerin güçlü bir giriş yapıldı derse motive edildi. Burada öğrencilerin etkinliklerle yeni fikirler keşfetmek için birbirleriyle çalıştığı kısımdır. Burada özellikle bu doğa fotoğraflarını koydum. Sadece sınıf ortamı değil, sadece okulun bahçesi dahi değil. Bütün kocaman bir laboratuvarda geziyormuş gibi, işte bütün günlük yaşamıyla da ilişkilendirebileceği bir keşfetme duygusunu, araştırma, öğrenme duygusunu bizim onlara hissettirmemiz lazım olduğunu düşünüyorum. Burada da mesela bir örnek, işte öğretmen biz, bu en çok öğrenci merkezli modelin en öğrenci merkezli kısmı, bizler rehberlik ediyoruz. Burada ben tabii çok endüstriyel bir örnek koydum ama bunu iki tane işte bir kapta öğrencinin deney yapıp bir suni gübreyle bir solucan gübresiyle çalışıp bununla ilgili ne takım bir değişiklikler olduğu üzerine kafa yorması oldukça faydalı olacaktır. Devamında açıklama ünitesi öğrencilerin kavramsal anlayışlarını ve süreç becerilerini ortaya koyduğu, artık yaptığı çalışmaları anlattığı, birbirleriyle fikir alışverişinde işte neyi çalıştıklarını, ne duruma geldiklerini, kavramlarla ilgili anlayışlarını ortaya koydukları bölüm. Burada işte mesela deneyler yapılmış. Bununla ilgili öğrencinin diyelim ki ışıkla ilgili bir deney yapılmış. Niçin mavi renk gözlemlediğini, niye mor olmadığını veya kırmızı renk olup olmayacağı ile ilgili fikirlerini ortaya koyacağı bölümdür. Bu bölüm tabii ki bundan sonra derinleştirme geliyor. Yani açıklama bölümü biraz da öğretmen merkezli olabilir. Yetersiz kalındığı bölümlerde öğretmen devreye girecek ama derinleştirme kısmında da hep bir yeni vurgusu var. Burada öğrenciler yeni deneyimler ile bilgi birikimlerini derinleştirip genişletirler. Burada hep bir problem çözme yeteneği kazandırmak, yeni böyle bir problemlere ve günlük hayata ilişki kurarak çözüm, işte solution çözüm demek arkadaşlar. Çözüm odaklı öğrencilerin problem çözme becerilerini geliştirmeye çalışıyoruz. Son basamağımız da değerlendirme basamağı. Öğrencilerin öğrenmelerini değerlendirildiği basamaktır. Burada öğretmenimiz mesela bir çarkıfelek ile bunu, bir çarkıfelek tasarlamış ve bir yarışma etkinliği yaparak bunu mesela test edebilir. Bir çalışma yaprağı ile olabilir veya işte öğrencilerin grafik çizmelerini, grafik yorumlama gibi yeteneklerini de ortaya çıkaracağımız bir bölüm. Burada artık ne öğrendiğimizi ve hani öz değerlendirme, kendilerini de arkadaşlarını da değerlendireceği bir kısım olarak hedefliyoruz. Bunun dışında işte kavram haritaları da verilebilir. Öğrenciler kendilerini ve birbirlerini değerlendirme fırsatı elde ederler. Günümüzde artık bilgiye ulaşmak arkadaşlar geri planda kalmıştır. Yani cep telefonu da özellikle hepimizin cebine girdikten sonra artık bilgiye ulaşmak, öğrenmek değil, bunu yeni çıkarımlarda bulunmak. Yani günümüzde önemli olan elde edilen bilgileri zihinde yapılandırarak mevcut bu bilgilerden yeni bilgilere ulaşmak ve yeni çıkarımlarda bulunmak, yeni bilgiler üretmek esastır. Bu işte 5E öğrenme modelinde arkadaşlar artık biz bunu hedefliyoruz. Bu modelde sınıfın yıldızları, yalnızları, mutsuzları olmayacaktır. Yani bu davranışçı yaklaşımda bu şekilde arka sırada uyuyan öğrenciler olurken bizim 5E öğrenme modelinde psikososyal durumu yüksek, Herkesin mutlu olduğu öğrenciler hedeflenir. Bilgiyi sadece öğretmenin, en kötüsü ezberletmenin modern eğitim anlayışımızda artık yeri yoktur arkadaşlar. Ezberci eğitim ile ezber bozan çocuklar yetiştiremezsiniz. Hep mutsuz olanlar bu kadar kitabın, kalemin, defterin arasında bir türlü mutluluğu yakalayamayan çocuklarla karşılaşırız. Öğretmenlerimizin de yapılandırıcı yaklaşımla ilgili gelişmeleri yakından takip ederek uygun eğitim ortamlarını oluşturmaları ve çağımızın gerektirdiği niteliklere sahip bireyleri yetiştirme açısından son derece önemlidir. Burada Finlandiya'dan bir örnek aldım mesela. Öğrenciler atölyede yaparak, yaşayarak dersi devam ettiriyorlar ve çok daha interaktif, çok daha böyle öğrenme odaklı bir çalışma yapıldığı gözlemliyoruz. İşte bir sınıf örneği, öğrencilerin birbirine yüzleri dönük ve burada işte istasyonlar var. Çeşitli sınıflarda öğrenciler birbirlerine yüzleri dönük bir şekilde, interaktif bir şekilde çalışıyorlar ve ortaya bir takım materyaller ve ürünler koymaya gayret ediyorlar. Bu da başka bir sınıf örneği. Burada da işte materyallerini vermiş yine öğretmen ve burada öğrenciler dediğimiz gibi bu istasyonlarda, buralarda çalışarak mutlu bir şekilde ortaya bir ürün koymaya çalışıyorlar. Benim sunumum bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.